Çözümüyle ilgili çok kolay. Biliyorsunuz İstanbul Emniyetinde şu anda trafik polisi olarak görev yapan 2000 ile 2500 polisimiz var. Gece ve gündüze yani 12-12 saat çalıştığı için bu da şu demektir. 15 milyonluk bir İstanbul'da 1200 tane trafik polisi görev yapıyor. Yani 15 milyonluk bir kentte 1200 tane polisin mücadelesiyle böyle bir sorunun çözülmesi mümkün değil. Ama öte yandan bakıyoruz, İstanbul Büyükşehir Belediyesi ve ilçe belediyeleri dahil olmak üzere 8 bin ile 10 bin arasında zabıta var. Maalesef bu zabıtaların görevi sadece sanki seyyar kovalamakmış. Şimdi inşallah önümüzdeki günlerde biz iktidar olduğumuzda 5000 tane zabıta memurunu biz trafikte sadece korsanla değil, toplumun özellikle kapkaççısından bilmem nesine kadar bir yasayla, yerel parlamentoda alabileceğimiz bir yasayla bu sorunun üstesinden rahatlıkla gidebileceğimize inanıyoruz. İki, MOBESE sistemi biliyorsunuz teknoloji geliştiği için MOBESE sistemiyle yine bu korsanı önlemek çok kolay. Yeter ki kenti yönetenler istekli olsun. İstekli olduktan sonra korsanla mücadele etmemek mümkün değil. İnşallah biz iktidar olursak size söz veriyoruz. 6 ay içerisinde bir tek korsan kalmayacak İstanbul'da. Yani elinizde 10 bin tane zabıta olacak. Siz boynunuzu bükeceksiniz. Şehrin, kentin merkezlerinde korsanları seyredeceksiniz. Efendim bununla da polis mücadele etsin. Biz ne yapacağız? Bizim görevimiz yok mu? Sorumluluğumuz yok mu? Bu sorumluluk içerisinde korsanla ilgili size söz veriyoruz Sayın Başkanımın adına. 6 ay içerisinde İstanbul'da bir tek korsan kalmayacak. Bunu bilesiniz. Hepinize teşekkür ediyorum. Saygılar sunuyorum.
Buyurun Sayın Başkanım.
Başkanım öyle git.
Sizlerle beraber olmak çok büyük bir keyif. Çünkü sizler halkla berabersiniz, her gün berabersiniz. Onlar zaman zaman dertlerini size anlatırlar. Bu toplumsal yapıyı güçlendirmek lazım. Batı'da gittiğiniz zaman taksi şoförüyle aranızda bir duvar vardır. Binen kişi arasında sohbet de olmaz. Ama bizim insanımız sıcakkanlıdır. Oturur önce sohbet ederiz. Sorunları tartışırız. Güncel sorunları tartışırız. Bu nedenle taksiciliğin bizim hayatımızda özel bir yeri var. Şimdi her alanda olduğu gibi sizin de sorunlarınız var. Sizin sorunlarınızın sıradan sorunlar olmadığını biliyorum. Şimdi bakınız.
Bir taksi sahibinin elindeki en güçlü sermaye onun plakasıdır. Başka bir şey yok. Çünkü bir araç var. Aracı alırsınız, satarsınız ama kalıcı olan plakadır. Plaka bir anlamda sermayedir. Eğer siz o sermayeyi taksiden alırsanız, taksi şoförünün elinden alırsanız, peki ne olacak? O taksi şoförü sermayesini alıp kediye yüklemeyecek mi? O nedenle bizim üzerinde durduğumuz temel konulardan birisi bunların parlamentoya seçimlerden hemen önce sevk etmek istedikleri, bakanın da itiraf ettiği ama daha sonra ortaya çıkan, şimdi de inkar etmeye kalktıkları taksi plakası olayıdır. Bu konuda biz sizin güvenceniz olacağız. Bundan biz kesinlikle emin olmanızı istiyoruz. Bakınız, sanayicinin bir sermayesi var. İş adamının sermayesi var. Kişi hastane yapar, hastane binası var. Sonunda bu bir sermayedir. Taksi şoförünün elindeki tek sermaye elinde tuttuğu plakadır. Bütün hayatını onun üzerine endeksler. Gerekirse çocuğuna onu devreder. Başka devredecek bir şey yok çünkü. Peki siz hangi gerekçeyle bu insanın elinden bu sermayeyi alabiliyorsunuz? Veya bu sermayeyi yarı yarıya düşürebiliyorsunuz? Sadece taksi plakalarında kısıtlama Türkiye'de yok ki. Bütün dünyada var. Taksi görevinin yapıldığı bütün ülkelerde plaka sınırlaması vardır. Aksi halde kişiler ekmek yiyemez. Bırakın taksi plakası sınırlamasını, eğer bir bölgede siz çok fazla tekstil fabrikası yaparsanız devlet ona da izin vermez. Herkes fabrika kurarsa, aynı cinsten fabrika kurar, bazıları iflas eder. Kaynak savurganlığı bizim için kolay bir olay mıdır, sıradan bir olay mıdır ki biz elimizdeki kaynağı en iyi yerlerde kullanmak zorundayız. O nedenle taksi plakalarınızın güvencesi biz olacağız. Bundan bir sefer emin olmanızı isterim. Şimdi İstanbul'da başlattıkları bir uygulama var. Taksi şoförlerimizden her yıl belli bir ücret alıyorlar. 333 lira galiba, değil mi Sayın Başkanım? Şimdi ruhsat için hadi birinci sefer diyelim taksi plakası aldınız, 333 lirayı ödersiniz. İyi de niye her yıl ödüyorsunuz? İş yeri açılırken ruhsat için bir sefer para ödenmiyor mu? Bir sefer ödeniyor. Her yıl ödeniyor mu ayrıca? Yok. Her yıl ne ödenir? Gelir vergisi ödenir. Siz de her yıl gelir vergisi zaten ödüyorsunuz. O halde niçin sizden her yıl belli bir bedel ödenir? İstenir. Bu diğer belediyelerde uygulama alanı olmayan bir para hareketi. Sizden bu para alınıyor. Size söz veriyorum. Bu konuda sadece bir kez taksi plakası alınırken alınacak, onun dışında alınmayacak.
Bakınız, bizden her yıl alınan bu paranın böyle belediye gelirleri içinde çok büyük bir rakam tutmadığını sizler de biliyorsunuz, ben de biliyorum. Gelmeden önce rakamlara baktım. Acaba böyle bir söz verirsek belediye bütçesini yarı yarıya çökertir miyiz diye. Hayır efendim. 10 milyar dolarlık bütçesi var. Bunun içinde bu böyle bir nokta gibi bir şey. Nokta gibi bir şey ama yasal olan bir şey değil. Yasal olsa, yasal zorunluluk olsa bütün belediyeler alır. Niçin İstanbul alıyor sadece? Eğer İstanbul Belediyesi bu parayı alıyor ama diyelim alıyor. Peki bunun ne karşılığı aldığını ve bunun karşısında size ne tür bir hizmet verdiğini de size açıklaması lazım. Böyle bir açıklama da yok. Hiçbir yerde de görmedim ben bu açıklamayı. O halde hani korsan taksiden şikayet ediyorsunuz ya, bu da korsan vergi. Bu korsan vergiyle de biz mücadele ediyoruz. Ben şu sorunu biliyorum. Eğer bir meslek grubu varsa, sizler de direksiyon başında bir mesleği icra ediyorsanız, taksi şoförü olarak bu mesleği icra ediyorsanız, plaka sahipleri olarak bu mesleği icra ediyorsanız, her meslek grubunun belli standartları vardır. Her meslek grubunun yasalarla tanımlanmış belli korumaları vardır. Plaka sınırlaması niye getirilir? Herkes taksicilik yapmasın diye. Çünkü herkes yaparsa sonunda büyük bir kısmı iflas edecek. Sınırlama getiriyorsunuz. Belli bir gelir düzeyini yakalıyorsunuz. Zaten temel amaç da o, plaka sınırlaması getirilmesinin temel amacı esnafın, taksi esnafının evine ekmek götürebilecek, çoluk çocuğuna bakabilecek standart bir gelire kavuşmuş olmasını sağlamaktır. Eğer siz korsan taksiciliğe yol açarsanız esnafın cebinden birileri yasa dışı olarak bu parayı alıp götürüyor demektir. O zaman size niye taksi plakası sınırlaması getirildi? Getirilmemesi lazım o zaman. Biz korsan taksiciliğe, korsan işletmeciliğe karşıyız. Sadece bakın taksi plakasında değil, başka alanlarda da korsan bir iş yapılırsa ona da karşıyız. Doğru değil bu. Sizin elinizden ekmeği alıyorlarsa, sizin çoluk çocuğunuzun rızkını alıyorlarsa, birinin buna mücadele etmesi lazım. Birinin buna karşı çıkması lazım. Sizin haklarınızı korumak benim boynumun borcudur. Bunu bir sefer baştan bilin. Bana oy verirsiniz vermezsiniz. O sizin bileceğiniz iş. Ama ben söz veriyorum.
30 Mart'ta İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanlığı koltuğuna oturduğumda sizin sorunlarınızı çözeceğim. Olmaz. Siz 12,5 milyon insanın yaşadığı bir kentte günün 24 saatinde hizmet veriyorsunuz. Sizin yaptığınız iş sıradan bir iş değil. Ben sabah gideyim, akşam mesai bitti evime gideyim, taksiyi de bir köşeye çekeyim diyemiyorsunuz.
Döneceğimiz de belli değil geriye başkanım.
O ayrıca, evet, can güvenliği ayrıca başka bir sorun. Ama sonuçta alın teri dökerek bir para kazanıyorsunuz. Devletin görevi nedir? Şimdi düşünün bir taksi şoförü. Plakayı alırken size devlet para veriyor mu? Vermiyor. Siz kendiniz alıyorsunuz. Akaryakıt alırken size ucuz akaryakıt veriyor mu? Vermiyor. Yedek parça alırken size taksi esnafıdır bunlara yedek parçayı ucuz sağlayalım diye bir çalışmaları var mı? Yok. Peki siz ne yapıyorsunuz? Bütün bunları kendiniz alıyorsunuz. Ayrıca devlete vergi ödüyorsunuz değil mi? Her sene vergi ödüyorsunuz. Aynı zamanda işsiz kalmama gibi bir durumunuz var. İstihdam yaratıyorsunuz. Sonunda insanlar gelip çalışıyorlar, istihdam yaratıyorsunuz. Peki devletin bu durumda size destek olması gerekmez mi? Destek olması gerekir.
Sigorta bedellerini çiftçi ödüyor. Tam tersi.
Evet. Şimdi bunlara baktığınızda devletin size teşvik vermesi lazım. Belediyenin sizin sorunlarınızı çözmesi lazım. Belediyenin sizinle ilgili sorunlara kulağını tıkamaması lazım. Eğer kulağını tıkarsa kaybedecek olan sadece belediye değil, sadece siz de değilsiniz. Toplum kaybedecek. Toplumun kazanması lazım. Siz ne kadar fazla gelir elde ederseniz İstanbul'u kazanacak. Sonunda siz bu geliri ne yapıyorsunuz? Harcıyorsunuz İstanbul'da. Ya çoluk çocuğunuzun ihtiyacı için harcıyorsunuz. Yeni bir araba için harcıyorsunuz. Başka alanlar için harcıyorsunuz. Sonunda toplum kendi zenginleşmesini kendisi yaratıyor. O nedenle biz sizlerle beraber olmaktan büyük bir keyif alıyoruz. Sizlerin sorunlarını dinlemek bizim sorunumuz. Şunun da altını çizeyim. Eğer sizin sorununuz varsa şunu kesinlikle bilin ki o sorun benim sorunum. Bunun için söylüyorum. Bunu söylememin nedeni şu. Eğer siz İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanlığı koltuğuna talipseniz sorunsuz bir kent yaratmak zorundasınız. İnsanların sorunu varsa o sorunları dinleyeceksiniz. Sorunu çözeceksiniz. Çözmüyorsanız, sorunu katmerleştiriyorsanız o koltukta niye oturuyorsunuz? Başkan söz verdi. Dedi ki 6 ay içinde korsan taksiciliği yok edeceğiz. İhtiyatlı konuşmuş. Çok daha kısa süre içinde yok etmek mümkün. Çünkü bunlar belli zaten. Tarifelerini yayınlıyorlar. Herkese dağıtıyorlar. Sizler de biliyorsunuz, bizler de biliyoruz. Korsan taksicilikle mücadele etmenin yolu taksicilerle işbirliği yapmaktan geçer. Sizlerle işbirliği yapmak.
Çünkü siz görevinizi yasal sınırlar içinde yapıyorsunuz. Sizin ruhsatınız var, plakanız var, devletin biçtiği bir tarife var, belediyenin biçtiği bir tarife var. O tarifenin dışında sizin para alma lüksünüz yok. O tarife dışında sizin ucuzlatma gibi bir yetkiniz de yok. O zaman ne yapmamız gerekiyor? Korsanla mücadele etmenin yolu sizlerle işbirliğinden geçiyor. Sizler kimler nerede korsan taksicilik yapıyor gayet iyi bilirsiniz. Biz de gideceğiz, korsan taksicilik yapan yerleri kapatacağız. Hiç bu kadar açık ve net. Değerli arkadaşlar, sadece sizin sorunlarınızı dinlemek, Sayın Başkan sağ olsun lütfetti, içeride kısaca aktardı bize. Artı bunlar karşısında bizim görüşlerimizi size aktarmak için buraya toplandık. Ama şunu da söyleyeyim size değerli arkadaşlar. İstanbul bir sorunlar yumağıdır. İstanbul'da trafik sorununu en ağır şekilde yaşayanlar sizlersiniz. Çünkü trafikteki her gecikmenin bir akaryakıt tüketimi olduğunu ve bu paranın önemli bir kısmının sizin cebinizden gittiğinizde ben gayet iyi biliyorum. Sizler de gayet iyi biliyorsunuz bunu. Trafikte sadece akaryakıt parası sizin cebinizden gitmiyor. Taksideki yıpranma sürecinin doğurduğu yedek parça da sizin cebinizden gidiyor. Düzeyiniz lüks semtlerde oturmanıza izin vermiyor. Ama oralarda eğer siz mutlu bir yaşam sürüyorsanız bu İstanbul için bir mutluluktur. Biz İstanbul'a sorunlardan arınmış, sevgiyi, hoşgörüyü egemen kılan, birbirimizi kucaklayacak bir İstanbul yaratmak istiyoruz. İstanbul 21. yüzyılın markası olmak zorundadır. Biz şu soruyu sorduk. Dedik ki İstanbul'a 150 milyar dolar para harcandı son 15 yılda. Nereye gitti bu para? Hadi biz sormayalım. Siz de sormayacak mısınız? Nereye gitti bu para? Trafiğe bakıyorsunuz. Akıcı değil. Ben 1970'lerde İstanbul'a ilk geldiğimde sağlıklı bir trafik yapısı vardı ama yine insanlar şikayet ederdi. Şimdi geldik 2009'a, trafikte harcanan süre çok daha fazla. Bunlar temel sorunlardır. İstanbul'un temel sorunları. Bakın yine sizler zaman zaman İstanbul'un değişik semtlerine gidersiniz, görürsünüz. Halk ekmek fırınlarının önünde insanlar 40 kuruşa ucuz ekmek almak için saatlerce kuyrukta beklerler. Bu bir insanlık dramı değil mi arkadaşlar? Bu sorun onların sorunu değil, o kuyrukta bekleyen insanların sorunu değil. O sorun hepimizin sorunu. Çünkü biz hep beraber bu kentte yaşıyoruz. Ama ben size söz veriyorum. İlk 3 ay içinde o kuyruklarda hiçbir insan kalmayacak. İnsanlar yine ucuz ekmeğini, 40 kuruşa olan ucuz ekmeği kendisine en yakın fırından alacak. Çünkü biz o insanın Çünkü biz o insanın, o ailenin onurunu korumak zorundayız. Onların yoksulluğunu teşhir etmemek zorundayız. Eğer biz topluma böyle bakabilirsek, sevgiyi, hoşgörü egemen kılabilirsek, yoksul insanlarımızı da onlar da İstanbul'da yaşayan onurlu birer bireydir diyebilirsek, o zaman biz hep beraber kazanmış oluruz. Yoksulluk o adamın günahı değil ki. İş verdin de gidip çalışmadı mı? Emekli maaşını yükselttin de gidip kendisi almadı mı? Yoksulluğu kesinlikle 5. yılın sonunda İstanbul'da tarihe gömeceğiz. Sizin komşunuz yatağa aç girmeyecek. Bu konuda kararlıyız. Eğer 12,5 milyon insanın yaşadığı İstanbul'da insanlar 24 saat içinde yatağa aç giriyorsa, bir grup insanımız yatağa aç giriyorsa o hepimizin sorunu olmak zorundadır. Bunu çözeceğiz. Nasıl çözeceğiz? Sizin nasıl ki korsan taksi plakalarına, korsan taksi uygulamalarına izin vermeyeceğiz. Bu konuda kararlıyız. Sizlerle işbirliği yapacağız. Yoksulluğu tarihe gömmek için de yine toplumun değişik kesimleriyle işbirliği yapacağız. Yapmak zorundayız. Efendim sorunlar fazla. Eğer Sayın Başkan lütfederseniz, arkadaşlar bize ayrıca soru sormak isterlerse biz o sorulara da cevap vermek isteriz. Size zamanımı ayırdım. Sizinle beraber olmak, sizin sorunlarınızı dinlemek. 3 temel sorun üzerinde durdum. Ama varsa diğer sorunlar, onları da dinlemek isteriz.
Sayın Başkanım, merhaba. Yalnız bu belediye olaraktan değil de bu mecliste bu korsan yasası çıkarsa daha makbul olmaz mı bizim için? Yani meclisten bu caydırıcı bir yasa çıksa bizim için daha bir makbul. Ama hiç uygulanmıyor başkanım. 3 yıldır hemen çıkıyor.
Uygulanmamasının nedeni yöneticilerin buna göz yummasıdır. Yöneticiler göz yummazsa korsan taksi diye bir şey olmaz arkadaşlar. Taksi vardır, adı sanı vardır, plakası vardır, rengi vardır, şoförü vardır, efendim sahibi vardır. Üstünde de bir de taksi yazar. Eğer birileri aynı işi farklı alanlarda yapıyorsa o suçtur. Türk Ceza Kanunu'na göre suçtur. Diğer yasalara göre de izin verilmemesi lazım. Eğer siz göz yumuyorsanız birilerinin çıkarlarına hizmet ediyorsunuz demektir. Vatandaşın çıkarına değil. Onlar bir de büyük bir ihtimalle yaptıkları işi, bak ben size diyeyim, onlar sizler gibi yapmıyorlar. Siz sayacınızla, göstergenizle oynayabilir misiniz?
Aldığınız para belli, ödediğiniz vergi belli. Onlar korsan ama gelirleri de korsan. Bundan emin olun. Ben eski maliyeciyim. Hesap uzmanlığı yaptım yıllar yılı. Siz kazanırsınız, gidersiniz. Yasaların öngördüğü miktarda vergi ödersiniz. Ödemediğiniz zaman da zaten maliye memuru kapınıza gelir. Onlar bu işi korsan yaptıkları için kimin ne kadar para kazandığı da belli değil. O da bir ayrı suç. O nedenle yasal olarak altyapısı var. Bakın şöyle yapalım. Mücadelemizi yapacağız. Mücadelemizi yapacağız. Bu mücadelede bakacağız ki önümüzde bazı ciddi engeller var. Gerekirse bu konuyu Ankara'ya da taşırız. Hiç endişeniz olmasın. Ama ben kesinlikle kararlıysanız yönetim kararıyla Büyükşehir Belediyesi karar alsın, kesinlikle bunun sonunu getirir. Hiç bundan endişeniz olmasın. Yani gider aracı bağlar. Git. Eğer yapıyorsa, istiyorsa gitsin mahkemeye. Karar alsın bakalım. Mahkemede nasıl karar alır? Söylediğimiz şeylerin tamamı yapılabilir şeyler. Uygulanabilir şeyler. Burada sadece kararlı bir iradeye ihtiyaç var. Ben bunu yapacağım. Benim sıradan bir politikacı olmadığımı bilmenizi isterim. Ben sıradan böyle mangalda kül bırakmayan, atıp savuran, arkasına nasıl olursa millet unutur, 3 gün sonra biz bunu yapmayız, vazgeçeriz diyen bir politikacı değil. Ne söylüyorsam bana güvenin. Bir güven köprüsü kurmak zorundayız. İstanbullularla bir güven köprüsü kurmak zorundayız. Zaten İstanbul'un bu hale gelmesinin nedeni de o politikacılar yüzünden. Biz o anlayışı yıkacağız. Bakın İstanbul'da dürüstlüğün kapısını aralayıp Türkiye'yi düzelteceğiz. Onların 15 yılda yapamadıklarını 5 yılda yapacağım arkadaşlar. Korkuları da o zaten. Ya bu adam gelir 15 yılda yapamadığımızı 5 yılda yaparsa ne olacak? Türkiye'nin yüzüne bakamayacaklar. Ben bu konuda çok kararlıyım. Bana inanın, sizi gerçekten haklarınızı koruyan bir belediye ayağa kaldıracağım, bir belediye yapacağım. Belediye sizin haklarınızı koruyacak.
Sayın Başkanım, arkadaşların şöyle bir şikayeti de var ama konu direkt İçişleri Bakanlığımızı gerçi ilgilendiriyor. Arkadan yazılan cezalar var. Buna benzer sıkıntılarımız var. Tamam abi. Ben bir de Osman Bey, bir de arkadaşlar kendini tanıtırsa burada İstanbul'daki taksi durak başkanlarımız da var. Sadece bizim üyelerimiz değil. Arkadaşlarımız da kendini tanıtırsa iyi olur.